İlmi kelam, yani itikat mesele, inanç meseleleri demektir. Mesela köprü, Sırat köprüyle ilgili, cehennemin üstüne kurulan köprüyle ilgili ismi Sırat'tır. Bir mevzu var. Veya Allah-u Teala'nın sıfatları veya Allah-u Teala'nın kel kelam sıfatı, işte Kur'an-ı Kerim gibi. Şöyle demek adet olmuştu. El kelam fi sırat. Mesela sırat hakkında kelam. Mesela el kelam fil mizan. Mizan hakkındaki kelam, yani konuşulan alimlerin beyanındaki kelamları şu şekilde. Hep böyle el kelam, şu konudaki kelam, bu konudaki kelam diye bu fasıllar, mevzular edildiği için kelam ilmi kalmış. Bizim esas tabii şeyimizde i'tikat, inanç denebilir. Akaid, akideler, yani inanç meseleleri. Bazısı hakkında diyor, tabii ki şimdi bir mektupta bütün hepsini nasıl anlatabilir? Alâ vefkâ râ ehli sünneti vel cemaat. Ehli sünnet vel cemaat alimlerinin görüşlerine uygun şekilde. Kendi yorumum böyle, bana göre şöyle, yok öyle. İtikadi meselelerde insan kafasından konuşamaz. Koca İmam-ı Rabbani Hazretleri itikatta müçtehit olduğu halde bak ne diyor? Ehl-i sünnet vel cemaatın, yani sünnet ve cemaatın, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabenin e, görüşlerine uygun şekilde. Ve kad zârat lehu alâ tarîkil keşfi vel ilham. Buradan anlaşılıyor ki kendi yazmamış başlığı. Bak hemen buna bir nereden delil getirebilir. Bu itikadi meseleler İmam Rabbani Hazretlerine zuhur etmiş, belirmiş. Alâ tarîkil keşfi vel ilham. Yani ayetten, hadisten almış, e, kitaptan, sünnetten almış, bütün ilimleri yutmuş. Fakat manevi gözüyle de görmüş, kalp gözüyle de keşfetmiş ve Mevla tarafından da biliyorsunuz peygamberlere vahiy gelir, velilere ilham gelir. Velilere gelen ilham da keramet tarikinden olan ilhamlar vardır. Çünkü gayba dair ilham gelir, o iş oluyor. E nasıl bildi? E mucize haktır, keramet de haktır. Kur'an-ı Kerim'de kerametin delili var. Meryem validemiz peygamber olmadığı halde nasıl yazın kış meyvesi, kışın yaz meyvesi geliyor? Asaf İbni Berkaya peygamber olmadığı halde nasıl Belkıs'ın tahtını Sebe, Yemen'den, Sebe'den Kudüs'e getirdi bir anda? E bunlar ayetle sabit. O zaman keramet de ayetle sabit. Keramet haktır. Velilere gönderilir. Tam da keramet kabilindendir. O zaman İmam Rabbani Hazretlerine bu ilimler, mesela sıratın varlığı, mizanın varlığı, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ineceği, Hazreti Mehdi'nin zuhur edeceği, Deccal'ın huruc edeceği, çıkacağı, bunlar hep beyan ediyor taraflarında. İlhamla da yani bizim gibi sade kitaptan okumakla, hocadan dinlemekle yetinmemiş. La alâ veciz zunûni vel evham. Yoksa zannederek, tahmin ederek, evham ederek, acaba diyerek değil. Zaten ayet hadisle sabit. Ehl-i sünnet vel cemaatin görüşleri kitaplarda yazılmış. Bir de üstüne bizden bize ilaveten yani keşif ve ilhamla da bunlar kendisine zuhur etmiş.